Sokağa çıkma kısıtlaması pazartesi saat beşte sona erecek. Fırın, market, bakkal, kasap, kuru yemişçi ve tatlıcılar on on yedi saatleri arasında açık olacak.
Kademeli normalleşme süreci devam ediyor. Tedbirlerin yeniden gözden geçirileceği bir Haziran'a kadar iki hafta sonu kesintisiz kısıtlama uygulanacak. Cuma saat yirmi birden pazartesi sıfır beşe kadar yurt genelinde sokağa çıkılmayacak.
Hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması elli altı saat sürecek. Bu sürede istisnai durumlar hariç sokağa çıkılmayacak. Polis ekipleri de yine kısıtlama boyunca denetimlerini sıkı bir şekilde sürdürecek.
Üretim, tedarik, sağlık, tarım ve hayvancılık gibi zorunlu faaliyetlerde bulunanlar kısıtlamadan muaf tutulacak. Bu sektörlerde çalışanların kontrollerde görev belgelerini göstermeleri zorunlu olacak. Fırın, bakkal, market, manav, kasap, kuru yemişçi ve tatlıcılar hafta sonu on on yedi saatleri arasında açık olacak. Yalnızca zorunlu ihtiyaçlar en yakın noktalardan araç kullanmaksızın giderilecek. Marketlerde elektronik eşya, oyuncak, kırtasiye, giyim, züccaciye, hırdavat gibi ürünler ve alkollü içecekler satılamayacak. Restoran, lokanta ve kafelerse hafta sonu yedi yirmi dört saatleri arasında paket servis hizmeti verecek. A V M'ler hafta sonu kapalı olacak. Kısıtlama saatlerinde özel araçla şehirler arası seyahat de izne tabi olacak. Uçak, otobüs, tren ve gemiyle seyahat için izin gerekmeyecek.